Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize mutlu pazarlar dilerim. İsviçre'nin Collombey isminde Valais kantonuna bağlı küçük bir dağ kasabasından bir arkadaşımın garajından sesleniyorum size. Bugün 1 Ağustos 2021, İsviçre'nin kuruluşunun 730. yılı ve bu nedenle kutlamalar yapıyoruz tabii. Bir milletin 730 yıldır var olabilmesi kadar herhalde güzel bir şey olamaz. Ve toplam yüz ölçümü aşağı yukarı Marmara bölgesi kadar olan bir ülke düşünün. Ve bu ülkenin anayasasında 4 adet resmi dil var konuşulan. Bunun içinde İtalyanca var, Fransızca var, Romanş dili denen dağların ortasındaki insanların genelde konuştukları fakat çoğunluğun konuşmadığı bir dil var. Ve artı Schweizerdeutsch dediğimiz Almanca'nın bir tür versiyonu hakim. Önümüzdeki sene referanduma gidilecek. İngilizcenin de 5. Anayasal dil olarak anayasaya işlenmesini istiyor halkın çoğunluğu. Umarım bu da olacak. Çünkü İngilizce de konuşuyor halkın çoğu ve bu eğitimi alıyor insanlar. Neden olmasın? Çok fazla Amerikalı insanın da yaşadığı, seyahat ettiği bir <laughs> ülke, Zürih, Cenevre, buralar hepinizin bildiği gibi hem insan hakları hem bankacılıklar vesaireler konularında uluslararası olduğu için çok fazla trafiğin olduğu bir ülke, çok fazla geçiş alanının ülkesi. Mesela Birleşmiş Milletler'in de burada olması, benim şu an artık Amerika'da yaşamakta olan Amerikalı teyzem, annemin kız kardeşi, bir zamanlar burada Birleşmiş Milletler'de enterpretti, yani anında tercüme eden bir hanımdı. Zaten orada İlk eşiyle tanışıp evlendi ve Amerika'ya yerleşti. Fransız bir beyle. Arkadaşlar, bu vesileyle bu ülkenin bana verdiklerine ve benim gibi ihtiyacı olan birçok insana verdikleri her şey için çok teşekkür etmek istiyorum huzurlarınızda. Çünkü gerçekten bazı şeyler parayla ölçülmüyor. İnsan, insan sevgisi ve insan hakları denen olguların, demokrasinin çalışıyor olması düzenli bir biçimde doğal olarak zor durumda kaldığınız zaman size yardımcı oluyor bu ülke. Ve benim gibi binlerce, yüz binlerce insana kapısını açmış bir yer. Dünyanın her yanından insanların yaşadığı multikültürel bir ortam. Ülkemin 730. yaş gününü kutluyorum ve nice nice 730 yıllar diliyorum. Çünkü 730 yıl var olabilmek çok zor bir şeydir. Ve bu zoru başardığı için İsviçre'yi de takdir ediyorum, gurur duyuyorum. Her ne kadar çok fazla konuşan da olsa bunlar hep kulaktan dolma ve cahilce konuşmalar. İsviçre dünyada tanıyabileceğiniz en dürüst, en demokrat ülkedir. Ve üzüntü duyuyorum çünkü benim arkadaşlarımın hepsi parayı burada buldular. Hepsi Bodrum'da güzel hayatlar yaşıyorlar ve hiç çekinmeden İsviçre hakkında saçma sapan şeyler yazıp konuşabiliyorlar. Buna ben sadece nankörlük diyorum arkadaşlar. Nankörlük güzel bir şey değil. Ekmek yediğiniz tabağa tükürmeyin hayatın hiçbir anında, hiçbir alanında, hiçbir yerde. Bunu asla yapmayın. Hepinizi seviyorum. Baroniçe tekrar pazar gününüzü kutluyor ve bu güzel garajdan sizlere sevgilerimi yolluyorum. Allah'a ısmarladık sevgili dostlarım. Görüşmek üzere. Bay bay.